Bizi dinleyen herkese merhaba. Ben Tayfun. Bana eşlik eden Arta.
Merhaba.
Ve bu sefer yanımızda Sıla da var.
Merhaba Sıla.
Merhabalar.
Sıla'nın bir sorudan yola çıkarak üzerine düşündüğü ve bizimle paylaşmak istediği bir şeyler varmış Tayfun.
Hı hı.
Ben diyorum ki sen de istersen sözü hızla Sıla'ya bırakalım ilk önce. Nedir Sıla üstüne konuşmak istediğin şey ve kendine sorduğun soru ve buna verdiğin cevap nedir?
Şimdi ben şans verseniz belki sevebileceğiniz bu ara çok konuşulan bir diziden aldığım ilhamla ve bana kendime sormama sebep olduğu bir soruya verdiğim cevapla geldim. Beni düşünmeye ve sorgulamaya iten olayın yaşandığı seneleri de birlikte geçirdiğimiz için sizin de bu soruya vereceğiniz cevapları duymayı çok istiyorum. Soru şu, bir imkanın olsa 17 yaşındaki haline ne söylemek istersin?
Ya bu soru tabii bizi hepimizi çok güzel yerlere götürebilecek bir soru. İstersen biz cevabımızı düşünürken sen kendi cevabından başla.
Olur. Ben lise yıllarımıza dönüp o zamanki Sıla'yı karşıma alabilsem ilk önce sesini çıkar derdim. Zorbalığa, yobazlığa karşı dur. Gerekirse bırak hayatında bazı şeyler eksik kalsın. Ama haksızlıklara susmamak gerekiyor, haykırmak gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun.
Kesinlikle. Bu zaten şu anki hayata bakışımızın temelini oluşturan ya da en azından oluşturması gereken bir yaklaşım bence de.
Kesinlikle.
Peki şeyi soracağım. Bu öğüdü özellikle 17 yaşındaki Sıla'ya vermene sebep olan olay ya da olgu neydi?
Hı. Siz de hatırlarsınız mutlaka. Bizim uzun zamandır çıkmayan bir lise dergimiz vardı. En son bizim dönemden 5 sene önce çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de ilgileniyorum böyle şeylerle o dönem. Kendimce bir şeyler karalayayım. Söylemek istedikleri olanların yazılarını bir araya getireyim istiyorum. Minik bir ekiple de senelerce çıkmayan okul dergisini çıkaracağız diye yola koyulduk. Bir arkadaşın önerisiyle dergimize Düşlem diyelim dedik. Hepimiz de çok sevdik bu ismi. Ben 10. sınıfımı Düşlem'in çalışmalarıyla geçirdim. Belki siz de hatırlarsınız. Sağ olsun hocalardan, arkadaşlardan destek olan da çok vardı. Ama maalesef köstek olan da vardı. O zamanın lise yönetimi ismimizi beğenmeyerek işe başladı.
Evet, ben de çok net hatırlıyorum o süreci. Üçümüz de aynı sınıftaydık ve Sıla sen bayağı uğraşıyordun dergiyle. Ekibin de lideriydin hatta, değil mi?
Evet.
Ama yanlış hatırlamıyorsam Düşlem ismiyle ilgili bir sıkıntı olmuştu, değil mi? Biraz düş kurmakla ilgili sıkıntısı olan bir ekipti o zamanki yönetim sanırım.
Maalesef. Yani muhtemelen temsil ettiği soyut kavramlar hoşlarına gitmedi. Düşlem ne demek bu arada? Çok basitçe onu söyleyeyim. Özgürce düş kurma yeteneği diyebiliriz. Bazı kaynaklarda sonsuz yaratıcılık diye de geçiyor. Bu tarz insanların da düş kurmakla zorları olduğunu biliyoruz. Yaratıcı düşünemezsin, farklı olmaya çalışma, Ne bileyim, belki daha muhafazakar bir isim kullanabiliriz diye de düşünmüş olabilirler. Niyet okumacılık yapmak da istemiyorum ama o dönem devlet liselerindeki zihniyet değişikliğini de görmüştük sonuçta.
Kesinlikle bizzat yaşadık hepimiz bu süreçleri. Bu arkadaşların düşünce yapılarını anlamak gerçekten çok zor zaten.
Evet, neyse biz o krizi atlattık derken 11. sınıfa geçtik. İşte o sırada okul yönetimi değişti. Hepimiz o kadar emek vermişiz. Hadi düşlemi çıkartalım artık diye ekipçe tekrar böyle son kuvvet bir işlere tekrar giriştik. Ama yeni bir hayal kırıklığı. Tam yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik durumundayız yani. Geri dönüşler yönetimden kapak fotoğrafı beğenilmedi şeklinde oldu bu sefer de. Kapak fotoğrafı da şöyle bu arada. Aydınlık bir gökyüzü var. Masmavi havada böyle pamuk şeker görünüşlü bulutlar. İşte sağda solda minik kuşlar. Tepede bir tane uçurtma gökyüzünde süzülüyor. Denizde minik ışıltılar var. Güneş ışığı yansımasının oluşturduğu. Ve sahilde bir kız çocuğu var. At kuyruklu saçı, tatlı bir elbisesi var böyle üzerinde ve arkası dönük. Uçurtmayı izliyor. Çok iç açıcı, sevimli ve gerçekten insanı hülyalara dalmaya iten bir görüntü. Ve bu çizim bu arada, fotoğraf karesi de değil. Yani öyle olsaydı da durumu hafifletmezdi zaten. Ama neyse, bir sürü sebebin arkasına sığınıp değiştirmeye çalıştılar bu kapağı. Biz de çok sevmiştik. Düşlemle uyumunu benimsemiştik. Hiç istemiyorduk değiştirmek. En son işte artık o kadar beğeniyorsanız şuradan keselim olsun bitsin tarzı bir yaklaşımla karşılaştık. Gerçekten çok, çok trajikomik. Söylemeye bile dilim varmıyor ama kesilsin denilen şey o kız çocuğu.
Ya trajikomik değil, direkt trajik bence. Gerçekten sapıkça bir zihniyet çünkü. Ya bu orta çağ artı zorba zihniyetle daha 16-17 yaşlarında karşılaştığımız için aslında birazcık şanslıyız. Diğer bir açıdan da şanssızız tabii. Yani şanslıyız çünkü bu insanlar hayatımızın geri kalanında da her yerde maalesef ki karşımıza çıkmaya devam edecekler ve bir nevi kendi davranış ve tepki mekanizmamızı erken geliştirme fırsatı buluyoruz biz de. Ama şanssızız. Yani çünkü böyle insanlar oksijen tüketmeye de devam ediyorlar bir yandan dünya üzerinde. Ve bunun dünya üzerinde dememin sebebi de aslında yaşanılan yerle herhangi bir alakası da yok yani. Bu insanlar dünyanın her yerindeler. Yani başka da bir şey söylemiyorum açıkçası bu konuda.
Anlaşılan zorbalığa ek olarak bir de yobazlık üzerine konuşacağız ama Tayfun, senin de belirttiğin gibi sözün bittiği nokta aslında. Bu tartışmasız oldukça aptalca ve geri kafalı bir yaklaşım üstüne bir saniye daha nefesimi harcamak istemiyorum şu an. Ama Sıla, sen o yaklaşıma tepkin konusunda neyin pişmanlığını yaşıyorsun bugün?
Ya ben o zaman maalesef birkaç minik girişimim dışında hiç haykırmadım, sesimi çıkaramadım. Emeklerimiz boşa gitmesin dedim. Bunun gibi sebeplerle işte onayladık ve o şekliyle benim için bir utanç olarak baskıya girdi dergi. Çok üzüldüğümü, ağladığımı hatırlıyorum o dönem. Gerçekten dönüp baktığımda hayatımda pişman olduğum çok nadir şey vardır. Bu onlardan biri kesinlikle. Ve aslında benim sitemim o yobaz ve sığ görüşlü insanlara değil de daha çok kendime. Çünkü böyle olayların varlığını ancak sağlam durarak bitirebiliriz. Ama ben artık acemilik mi dersiniz, korkaklık mı bilmiyorum. Becerememiştim bunu. Kendime sinirlendim neden ses çıkarmıyorum diye. Sizin vasıtanızla da burada biraz içimi dökmek istedim.
Gerçekten tatsız bir durum Sıla ve sana her yönüyle hak vermemek de elde değil. Bu konudaki yorumumdan önce şu fikrimi dile getirmek istiyorum ben. Bu inisiyatif alma olsun, içine sinmeyen, hoşuna gitmeyen durumlarda sessiz kalmamak olsun. Aklı başında her insanın bana katılacağını düşündüğüm gibi bundan yıllar sonra dönüp baktığında bir şey için keşke dememek benim için çok önemli. İleride pişmanlık duymamak, büyük bir keşkeye sahip olmamak için ne gerekiyorsa yapmalısın diye düşünüyorum. Kendime bunu söylüyorum. Tabii ama her zaman mümkün olmuyor bu. Tabii her zaman yapılması gerekeni her an yapamıyoruz ya da içimizden geleni söyleyemiyoruz ama hayatı yaşarken bunu ne kadar minimumda tutarsak o kadar o an ve ileride de mutlu olacağımızı düşünüyorum. Bir de bununla ilgili şöyle bir söz var ya, yaptığın şeylerden duyduğun pişmanlık, bir şey yapmadığın için duyduğun pişmanlıktan çok daha iyidir. Bence bu çok doğru bir söz ve biraz düşününce sen orada sana bunu söyleyen şahsa ağzına geleni söylemiş olsan ve bunun üzerine bir yaptırıma maruz kalmış olsan, ne bileyim disipline falan gitmiş olsan, şimdi belki de o kadar büyük bir keşkeyle ve pişmanlıkla anmayacaktın bu anıyı.
Evet, kesinlikle. Hatta aksine sonucunda ne olmuş olursa olsun şu an o hikayeyi gururla anlatacaktım belki de.
Ve şimdi böyle söyleyince kulağa da biraz acımasızca geliyor ama bunu seni üzmek için söylemedim. Kaldı ki bu anlattığın anı da senin yanlış ya da eksik bir şey yaptığını da düşünmüyorum. Düşünsene 17 yaşındasın. Karşında o zamanlar için en büyük belki de otorite figürü olabilecek insanlardan biri duruyor. Senin yaptığın bir şeyden hoşlanmıyor ve aksi yönünde sana diretiyor. Adeta aba altından sopa gösterip emirler veriyor. Ve sen 17 yaşında biri olarak o an buna ne kadar karşı çıkabilirsin zaten? O an korkman, endişelenmen, bir şey söylememeyi güvenli yol olarak görmüş olman bence oldukça doğal. Ve sana şunu sormak istiyorum. Lütfen 17 yaşındaki senin kafanla düşün ve dürüstçe cevapla.
O olayın yaşandığı sabah okula giderken 17 yaşındaki senin karşına şu anki sen çıksa ve sana dese ki ne olursa olsun mücadele etmekten asla vazgeçme, inandığın şeyler için geri adım atma, kendini savun, sessiz kalma. Bunu ne kadar ciddiye alabilirdin? Yani ne kadar o an sana sadece söylendiği için hayatına uygulayabilirdin?
Arta inan bunu düşünüp durdum ben de. Ya, ve biliyor musun, dinlerdim, ya, uygulayabilirdim muhtemelen. Çünkü ihtiyacım olan belki de birinin benim doğru olduğunu düşündüğüm şeyi savunmama destek vermesiydi. Belki beni biraz iteklemesiydi. Düşünce olarak kendim bağırmaya hazırdım. Ama maalesef işte o çıkmaz sokaktaki bir okulda 17 yaşındaki Sıla o an ayağa kalkamadı.
Ama yine de bir pişmanlığa takılıp kalmaktansa tıpkı şu an senin yaptığın gibi bundan ders çıkarmak ve aynı olay tekrar yaşansa o andan kendin ve vicdanın adına bir zaferle ayrılmanı sağlayacak bir yol öğrenmek çok daha verimli, çok daha iyi yani. İnsanız, hatalarımız, eksiklerimiz olur, bir şeyler istediğimiz gibi gitmeyebilir. Ne kadar özgüvenli olursak olalım, ne kadar sert, katı, idealist olursak olalım, öyle şartlar bir araya gelir ki hiç olmadığımız biri gibi davranmak zorunda kalabiliriz. Kendimizi şaşırtacak kadar hem de. Böyle bir durumda sonuçları ve vicdani yükü bizi uzun zaman rahatsız etse de günün sonunda bundan gelecek adına ders çıkarmak bence durumu en iyi şekilde değerlendirmek oluyor. O yüzden şu an bu yaptığın şeyi yapıyor olman bence çok güzel.
Evet, ben de böyle telkinde bulunuyorum kendime zaten. En azından şu an burada bulunarak ve bu anıyı anlatarak gelecek adına da bir ders çıkartmış olduğumu duyurmuş oldum.
Ve bence bu yaşadığın olay şimdi sana zorbalığa karşı güçlü durma konusunda şu an olduğun noktaya gelmeni de sağlamış bir şekilde. Belki bu olay hiç yaşanmasaydı ve sen hiç böyle bir durumla karşı karşıya kalmasaydın, sen şimdi bu özelliğine sahip olmayacaktın ya da çok çok farklı olacaktı. Şimdi bunun öneminin farkındasın. İnandığın şeyler uğruna mücadeleden vazgeçmemenin ne demek olduğunu biliyorsun ve bu fikirlerini savunuyorsun. Zorbalığa direnme konusunda bir örnek oluşturuyorsun ki bu çok büyük bir şey bence ve sana teşekkür ediyorum bu açıdan.
Rica ederim.
Yani ikinize de katılmamak gerçekten elde değil. Yani ben de aslında 17 yaşındaki Sıla'ya verdiğin öğüt için teşekkür ederim sana Sıla. Bu yaşadığın olayın seni şu an olduğun kişiye evrimleştirdiği kesinlikle doğru. Buna asla bir itirazım yok. Ama koşullardan biraz daha katı durmayı becermiş olmayı, yani koşullardan bağımsız olarak 17 yaşındayken ben de biraz daha bağımsız ve dik durmuş olmayı isterdim açıkçası. Çünkü senin bunları yaşadığın dönemde, şimdi anlatınca aklıma geldi. Benim de saçma ve zorunlu bir etkinlikten böyle kaçmamız sonrası her lise öğrencisinin yapacağı gibi 600 tane öğrencinin önünde azarlanma olayım var.
Bir arkadaşımla beraber. Belki hatırlarsınız siz de. O olay da mesela bir nebze daha aklı selim insanların araya girmesiyle biraz bizim inisiyatifimiz dışında kapanmıştı. Ve ben senin soruna da cevap vermek adına şunu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Keşke 17 yaşındaki Tayfun da daha katı bir tavır takınıp yapılan saçmalığa biraz daha sert bir tepki vermiş olsaydı. Biraz daha değil, sert bir tepki vermiş olsaydı keşke. Çünkü yani biz gerektiği gibi bir tepki vermediğimiz sürece biraz da bu deminden beri zorba diye tanımladığımız insanların egolarını okşuyoruz ve onların aslında onlara istedikleri şeyi veriyoruz. Bu da herhalde istemeyeceğimiz bir durum. Yine Sıla'nın olayına da dönecek olursam ünlü İranlı sosyolog Ali Şeriati'nin bir sözü aklıma geldi. Ali Şeriati zorbalık ve hilekarlığın dindarlık ve takva giysisini kuşandığında tarihin en büyük facialarından birisinin meydana geleceğini söylüyor. Yani senin <laughs> anlattığın olay tabii ki tarihin en büyük faciası değil de ya ki bu söz üzerine daha derin de konuşulabilir ama yani konuya sadık kalmak adına da senin bu pişmanlığının hayatını mahvedecek bir takıntı haline getirmemiş olman kesinlikle çok güzel. Yani senin hayatındaki en büyük felaket olmamış olması çok güzel. Ama bu yaşanılanın senin üzerinde yarattığı duygu durumu bugün burada üçümüzün bunu konuşmasını gerektirecek bir etki uyandırmış. Yani bunu anlıyorum. Bu etkiyi uyandırdığına göre de meselenin aslında asıl sorumlularına da taş vurmak isterim ben. Yani sadece sana kazandırdıklarından bahsedip öbür tarafa hiç eğilmezsek birazcık kendimi suçlu gibi hissederim. Yani amiyane tabirle söylemek gerekirse hırsızın hiç mi suçu yok abi? Hani herkes kendi istedikleri gibi davranacak bu insanların olsa bile, yani onların her dediğini yapsak bile bunların canları sıkılacak, bir şeye saracaklar yine bir şekilde. Ya öküz altında buzağı aramaktan artık asıl meseleden genelde o kadar uzaklaşıyorlar ki. Yani aslında kendileri ne istiyor onun da farkında değiller. Sadece bir şeylere kulp bulmak ve karşı gelmek istiyorlar. Ya örneğin dergi kapağında kız çocuğu değil de başka bir şey olsaydı, atıyorum ağaç olsaydı, bu sefer de derginin içinde yazan şeylerde niyet okuyarak bir şeyler bulacaklardı. Yani bu tarz insanların isteklerinin sonu hiçbir zaman gelmez. Yani denebilecek en makul yerde, en cesaretli halde, belki de şu anki Sıla'nın 17 yaşındaki Sıla'ya gerçekten o ara sokakta biraz daha dik dur diyebileceği bir konumda bizim de bu tarz insanların karşılarına dikilip hop abi ne yapıyorsunuz siz diyebilmemiz gerekiyor. Bu ama 17 yaşında olur ama daha geç olur. Yani daha önce de dediğim gibi bu güruh soyu tükenmeyecek bir topluluk. Biz böyle bir ekipten bahsediyoruz aslında.
Tayfun, söyleyeceklerim bittiyse ben bir şey eklemek istiyorum hemen.
Tabii ki.
Bu söylediklerine kesinlikle katılıyorum. Ama Biz böyle konuşuyoruz, biraz atıp tutar gibi bir nevi. Hani işte zorbalığa karşı ayakta durmak gerek, karşı çıkmak, sessiz kalmamak gerek. Çok güzel. Ama bunun ne kadar gerçeğe dönüşebileceğini de daha gerçekçi bir bakışla tekrar değerlendirmek gerekiyor bence. Yani bunu bu kadar sert savunsak da bizim de söylediğimizi yapamadığımız yerler oluyor sonuçta. Sesimizi çıkaramadığımız şeyler oluyor. Kaldı ki bazı insanlar da bunu ne kadar yapmak istese de bu güce sahip olamayabiliyor. Her ne kadar rahatsız olsa da sesini çıkaramayacak olanlar olabiliyor. Yani o şartlara sahip olmayabiliyor. Sadece böyle yapın demekle bunu yapamayan insanların bunu yapabilir hale gelmesini beklemek bence hiç gerçekçi değil. Ama burada işte genel bir bilincin oluşması işin içine giriyor bence. Yani insanların birbirlerini bu konuda kollaması. Ya bu zaten yapılan bir şey, zaten var olan bir şey. Bir nevi yine insan doğasının gereği bu zor durumdakine yardım etmek, destek olmak, sessizlerin sesi olmak. Ama topluma bakıyorum ve o kadar kötü şey görüyorum ki bazen bundan bile şüphem oluyor. Ama yine de bu ve daha fazla güzel şeylerin olduğuna ve artarak olmaya devam edeceğine inanmak istiyorum.
Evet, ben de. Aslında zaten hepimiz hayatımızın en az bir anında sessiz kalma reaksiyonu göstermişizdir. Ama yanlış olan zaten bu şekliyle kabullenip bazen farkında olmasak da bunu içselleştiriyor olmamız. Bir süre sonra da artık kelime etmeye cesaret edemeyecek hale gelmemiz. Yakındığımız bu olayların vuku bulmaya devam etmesinin en önemli sebebi de o korkunun sürüp gidiyor olması. Sonsuz bir döngü yani. Korkuyor olmana da gerek yok aslında. Hatta haksızlığın, eziyetin sana yapılmış olmasına da gerek yok. Sadece böyle olayların yanlış olduğunu bilerek karşılamak. Belki bazen dediğin gibi sessiz kalman gerekse bile yaşananların farkında olmak ve bir gün içinde boyun eğmeyeceğine dair bir umut taşımak da yeterli olur diye düşünüyorum. En azından bu daha yumuşak ve gerçekçi bir temenni olur.
Yani kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Bu farkındalığı kazanıp var güçle, tabii ki Arta'nın da dediği gibi şartlar dahilinde karşısında durmak gerekiyor bu tarz olay ve insanların. Yani bir nevi direnmek aslında. Ama bunu yapamayan ya da yapmak istemeyen insanlar için de tırnak içinde güçlü bireylerin, yani mesela şu anki Sıla'nın 17 yaşındaki Sıla'ya yardımcı olması gerekiyor. Yani inisiyatif alıp daha destekleyici bir tutum takınmaları gerekiyor.
Evet, farkındalık ve farkında olmak ve bu bilincin birikerek, giderek artması. Bence Sıla bu son söylediğinle tam anlamıyla noktayı da koymuş oldun aslında.
Biraz maalesef karamsar başladık ama iyimser ve umut dolu dileklerle bitirmiş olduk bu sohbeti o zaman sanırım.
Evet, kesinlikle bu kaydın sonuna geldik diyebiliriz o zaman.
Sıla, seninle bu konuda konuşmak çok güzeldi. Ama tabii bir nebze olsun sana da iyi geldiyse ben de memnun olurum o zaman.
Bana gerçekten çok iyi geldi. Bu keyifli, hoş sohbeti paylaştığınız için ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, ne demek. Ve tabii umuyorum başka sohbetlerde ama daha keyifli konularla tekrar birlikte oluruz seninle Sıla. Şimdilik hoşça kalın.
Aynı temennileri paylaşarak ben de hoşça kalın diyorum.
Görüşürüz.